Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben bugün yine hepimizi ilgilendiren bir konudan tekrar ve tekrar bahsedeceğim. Bunu söylemekten bıkmayacağım sanırım. Çünkü sürekli yeni bir şokla ay inanmıyorum falan oluyorum. Ya arkadaşlar, bu pahalılık gerçekten akıl alır gibi değil ve normalleştirmemeliyiz. Ya gerçekten şu yaşam koşullarını normalleştirmemeliyiz. Yani kahvelerin, ben standart Türk kahvesi içerim. Yani hani böyle çok latteydi, şuydu buydu, süt tüketmediğim için onlara gitmiyorum ama o kahvelerin 200 bandını aştığı, bazılarının artık 300 liraları gördüğü bir hayat yaşıyoruz. Yani 60-70 liraya bir bardak çay içebildiğimiz falan bir hayat yaşıyoruz. Gerçekten bugün de şeye şok oldum. Ben seramik kursu Eylül'de başladım bakın arkadaşlar. Eylül'ün başı ya da ortasıydı, çok emin değilim ama Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak'ta bitti sayalım. Hadi 4,5-5 ay içerisinde. İlk çamurumu 225 liraya aldım. Sonra 240 lira oldu. Sonra 275 lira oldu ve şu an 300 lira olmuş. Dün kardeşimi gönderdim çamur almaya. 300 lira arkadaşlar ya. Yani 5 ayda %35 zamlanmış. Bu 5 ay içerisinde benim gelirim %35 zamlanmadı. Yani üretici şeyleri herhalde %35, pardon, çalışan maliyetleri o kadar yükselmedi. Ya 5 ay içerisinde ne oldu da %35 fiyat artırımı oldu? Ya gerçekten artık şeyi takip edemiyoruz. Çoğumuzda bence bu var. Şimdi bir kahve ne kadardı? Bir de ben bu ara işsiz olduğum için genelde dışarı çıktığımda ay biz öderiz falan yapıyorlar bana. Ben gerçekten böyle çok sık da takip edemiyorum fiyatları. Oradan da çok beleşçi gibi durdum. Ama ne yapayım? <laughs> Ben de demiyorum sürekli siz ödeyin ama bazen böyle şeyler yaşanıyor. Neyse efendim. Ya kahve fiyatlarını şey yapamıyorum ama geçen gün gittim bir yere. Hani daha önce orada Türk kahvesini 85 liraya içiyordum. 135 lira olmuş. Hani 30-50 lira fark gelmiş. Ve ben herhalde bir 6-8 ay kadar önce mi içmişimdir hani diğer kahveyi bilmiyorum ya. Bu kadar fiyatların artması gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Ve şunu da yapamıyoruz artık. Yani bir ürünün fiyatı neydi? Aklımızda tutamıyoruz çünkü her gittiğimizde değişmiş oluyor.
Ben de gerçekten bir an şüphe ettim. Dedim ki acaba dedim ben mi hatırlayamıyorum fiyatı? İlk çamurumu sipariş vermiştim. Çünkü buradan aldığımız yerdeki fiyatla aynıydı. Öyle olunca baktım 225 lira. İkinci çamuru şey yaptım, arkadaşım aldı. Ona dedi ki zaten o 240 lira değil mi senin çamur falan demişti. Sonrakini yine arkadaşım aldı, 275 olmuştu. Ya bu sefer kardeşim gittiğinde 300 lira olmuş. Ya gerçekten 5 ayda akıl alır bir fiyat artması değil. Ve bu pahalılık hayatımızın her noktasında devam ediyor. Yani gerçekten ben artık buna hani zihnime kızamıyorum. Çünkü bu fiyatları takip etmesi gerçekten çok zor. Geçen gün şöyle bir şey oldu mesela. Şöyle bir tabak yaptım. Arkadaşım dedi ki ya dedi hani ben de böyle bir şey isterim. Hani ne kadar acaba senin için maliyeti, hani ben de istesem falan gibi bir şey sordum. Bir de ben bu ürünleri de satmayı düşünüyorum açıkçası. Yavaş yavaş bir hesaba yükleyip satmayı planlıyorum. Ya inanın maliyetini otururken şimdi mesela bu son aldığım çamurdan yaptım. Ben onu şey koyuyordum, hani böyle koydum, bir maliyet hesaplarken hoca dedi ki bunu böyle hesaplama. Neden dedim. Birincisi dedi sen dedi bu ürün yerine tekrar yeni ürün koyacaksın. Ya bunun üzerine ek bir şey koyman lazım ki ürünü mesela sen bunu 275'e aldın ama şu an çamuru 300'e aldın. Yani bunu oraya koyarken o aradaki farkı da koyman lazım. Ya gerçekten bir yandan şey diye düşünüyorsun. Evet bir yerde haklılar ama üretici de daha toptan alıyor. Sonuçta benimki gibi şey almıyor. Daha az az almıyor. Ya hayatı her anlamda, ya bir işe başlarken de çok zorlaştırıyor. Hayatı yaşarken de çok zorlaştırıyor. Şimdi ben ne diyeyim yani? Hani şu tabağın maliyeti 250 lira mı diyeceğim, 300 lira mı diyeceğim, işte 500 mü diyeceğim, 700 mü diyeceğim üründen ürüne ya da işte neye göre nasıl söyleyeceksin? Gerçekten ya da bir işe kalkışmaya çalışsam mesela, işte ben çok isterim bir huzur evim olsun. Yani bir huzur evi arkadaşıma işte desem ki ya şu kadar işte bir 15 milyonumuz olsa huzur evi açabiliriz desem. İnanın ki ben izinleri alana kadar oranın bana maliyeti 20 milyona döner. Bu sefer karşımda işte ortaklık kurmak istediğim insan bana dönüp demez mi? Bu 15 milyona mal olmayacak mıydı? Ne oldu? Ya arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir şey yaşıyoruz. Yani bu kadar kısa sürede bu kadar öngörülemezlik hayatın her alanı için fazla Çok fazla. Normal bir tüketici için, yani sadece ben yaşarken benim için de fazla. Bir girişimci olmak istediğimde benim için çok kaotik bir şey bir defa. Veya yıllardır üretim yapan bir üreticiysem benim için yine fazla. Ya gerçekten şaka gibi bir hayat yaşıyoruz ve birçok insan bunu inanılmaz kabul etmiş durumda. Yani böyle şeyler. Okey. Yapacak bir şey yok. Yapacak şeyler vardı işte. Yüksek sesle söyleyemiyoruz. Ama yapacak şeyler cidden var. Bunlar kabul edilebilir değil. Bir hamburgercinin peşine düşene kadar, yani bu ülkede bu fiyatlar neden stabil kalmıyor? Neden sürekli saçma salak olayların içerisinde saçma sapan yönetim şekilleriyle biz bu hayatı bu kadar pahalıya yaşamak zorunda kalıyoruz? Üstelik her gün neden kalite daha da düşüyor? Biz tüm bu süreç içerisinde nasıl nefes alacağız? Belki de biraz da buraları sorgulamalıyız ve bizi hayatı bu şekilde zehir edenlerle bir hesaplaşmayı istemeliyiz ya. Hani gerçekten olamaz ya, hani 5 ayda %35 gibi bir artış olamaz. Normal şartlar altında olmamalı. Ama siz diyorsanız ki biz insanca yaşamayı hak etmiyoruz, yapabilecek hiçbir şey yok, biz böyle yaşarız. Zaten tek ömrümüz var. O da birilerinin sefa sürmesi için, birilerinin torunlarının torunlarının torunlarına yetecek parayı kazanıp zevkü sefa içinde yaşaması için biz böyle boktan bir hayatı yaşamaya çok okeyiz. Gerçekten buna okeyseniz hepiniz susun. Hep beraber susalım. Hiç kimse bir şey söylemesin. Böyle evlatlarımızın, yeğenlerimizin, çoluklarımızın, çocuklarımızın bize beddua edip lanet edeceği bir insanlık olarak, bir halk olarak gelip geçelim ya. Vallahi ya o kadar böyle sıtkım da sıyrıldı ki kimsenin bir şey dediği yok. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Ya %35 nedir ya? Baksan belki bir tek tek ürüne, ya şampuan. En kötü şampuan 180-200 lira olmuş. Düşünüyorum, geçenlerde kampanyayla aldım. Ben alınca çok aldığım için ya paketini 80-90 lira gibi bir şey almıştım. 2 katına çıkmış ya. Yani gerçekten akıl alır gibi değil. Neyse efendim, çok sizi salça olacağım. Kapatayım artık <laughs> videoyu. Görüşmek üzere.